Dayko, bileyim seni çok üzdüler ama çok çabaladılar. Çok uğraştılar. Olmadı, olmadı. Bir türlü dükkan...
Yılların taş küprü küftecisi bitti. Bitirdiler. Bu Ertan hem Zafer hem Arif bir baltaya sap olamadılar. Dikiş tutturamadılar. Üstüne üstlük bana bir daha oyun yaptılar.
Bak bak Dayo, bileyim ben seni çok üzdüler. Ama şunu da bileyim ki senin üzülmeni hiç istemediler.
Konak iki ay nasıl döndü?
Dayo, ben e, Elena Tete'nin şirketinde çalışmaya başladım. İyi de kazanayım çok şükür.
Hem ben de tetem gittiğinden beri onun dükkanına bakayım, onun işleriyle ilgili. Ben de çok iyi kazanayım Dayo.
İvana da konakı çekip çeviri. Neriman gittiğinden beri. Pilates dersleri veri. Hem sahi Neriman'la Zübeyir dede nasıl?
Ş- Şükrü amca nasıl Dayo?
Ee, iyidir Şükrü amca ama yani pek iyi değil. Ee, babam da onu bırakmak istemeyi. E, Neriman da babamı bırakmak istemeyi. Öyle işte.
Evet.
Daykom.
Aa, iyi bana gel kalkamayayım ben.
Hoş geldin. Hoş geldin. Kalkma, kalkma. Hoş gelmişsin.
Ha, nasıl? İyi midir?
İyidir, iyidir maşallah, iyidir. Çok şükür.
Geç otur, geç otur şöyle. Ana yavaş yavaş.
Hoş geldin.
Ay.
Sen de bir ders, bir, bir ders filan filan vermişsin. Ne, ne yaparsın sen?
Öyle daykom bu benim gibi gebelere hamilelik pilates dersi veririm.
Pilates.
Hı hı.
Ne oluyor o?
Yo ben arada sırada bile konakta yapayım ya hareketler, onun gibi bir şey.
Hı. Öyle. Öyle.
Ne bakarsın bana? Benim parayla işim mi olur?
Şey, evlilik aşıya.
Kapattım kepenkleri Süleyman.
Deme.
Öyle, öyle vallahi.
Dayo, şimdi ben bileyim onlar batırdılar her şeyi ama bak gene toparlayacaklar. Ben deyim ki onlara böyle son bir şans daha mı versen acaba deyim.
Vermeyeceğim.
Dayo, Dayo, ama Dayo. Ya Mertem Selma, Mertem Selma taş köprüde mi dilensin sonunda? Sonunda bu mu olsun?
Bak şuna bak. Bu da Arif'le dura dura.
Körle yatan şaşı kalkay. Bak o da ağlay. Aynı Arif gibi.
Dayko, ben duydum her şeyi. E yakında bebuşkumuz da doğacak. E sen de büyük büyük dayko olacaksın. Bu bebuşko bile ortalıkta pıt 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 dolaşacak. Bahçede oynayacak, hamakta sallanacak bile. Babası işsiz mi kalsın? Da dogar dogmaz. Aç, açıkta mı doksun bebuşkamız?
Tam taksiratlı evlat dokmadan çilesi başladı.
Ya ne yaparsınız bile benim yüreğim parça parça oldu be. Ben yufka yürekli bilmez misiniz? Bile konuşmayın benim yanımda zaten derdim var. Dükkan kapanmış bir de benim üstüme bile bile gelmeyin. Burada ya, ya.
Ay, ay, acaba bir şans daha mı versen?
Yine doğacak bebeğin hatırına vereceğim bir şans daha. Durun ya, durun. Durun, tamam, tamam, tamam.
O benim yakışıklı.
Tamam, tamam.
En güzel.
E sen ne durursun? Gel sen de.
Atlayamam masanın üstünde.
<laughs>
Dayko.
Haydi, haydi verelim bir şans.